Rengini Van Gölü'nün sessizliğinden almış bir gökyüzü, yeryüzü ceviz yeşili. Eylül ayında Eylül sıcağına hasret Süphan'ın eteklerinde yıkıldı yıkılacak bir kondu. Gece mi kondu, gündüz mü kondu bilinmez. Bir lengeri pilav etrafında dört oğlan iki kızın umut dolu bekleyişi. Tandır sıcağını sofraya taşıyan tezek kokan fetirler ve anamın doğum sancıları. Yoksulluğu işlenmiş nakış gibi anlatan Vahab'ın harebileri, paşaların zulmüne tanıklık eden Zalpaşa Camii, yer altındaki çarşısıyla Urartuları barındıran tarihi Kef Kalesi ve Bekir Beyler, Cercis Beyler, Ethem Beyler, Lezgi Beyler, Hamzular ve Cılbırların dışında gülmeye hasret insanların yaşadığı bir kent. O kentte anam beni doğurdu. Benim anam beni doğurduğunda başka yerde başka analar, başka çocuklar doğurdu. Hepimiz gözlerinde güller açmış bebekler gibi geldik dünyaya. Dilimiz, dinimiz, ırkımız yoktu doğduğumuzda. Çocuk gibi ağladık önce, güldük sonra çocukça. Ben büyüdüm. Büyüdüler onlar da. Acılar yaşadım ya da acısına ortak oldum acı çekenlerin. Onlar sadece büyüdüler. Gördüler, görmediler, duydular, duymadılar. Büyüdüler sadece. Benim kalem tuttu ellerim. Rastgele şiirler yazdım birçok kere, birçok yere. Ses getirir sandım, yitirdim sesimi. Onların silah tuttu elleri. Rastgele kurşun yağdırdılar, rastgele. Rast geldi, gök gürledi. Dost oldu yağmur akan kana, düşen cana. Önce dağlar ağladı, ardından deniz ve göz bebeklerimde anam ağladı sonra.
Anam sevdi beni, gömdü yüreğinin derinliklerine. Anam sevdi beni, tıpkı rahmine ilk düştüğüm günkü gibi. Tıpkı irin saçan memesinin yanındaki memeden emzirdiği günkü gibi. Anam sevdi beni ve yakardı Tanrısına. Çocuklar, çocuklarım, çocuklarımız ölmesin diye. Yürekler taş kesildi bir tarafta, paramparça yürekler öbür. Taş yürekler kan kustu, parçalanan yürekler ağıt yaktı körpecik bedenlerin ardından. Ve çocuklarımız, o gül yüzlü çocuklarımız öldü. Önce çocuklar ağladı kardeşlerine, ardından sevda yüklü yürekler, ardından analar, babalar ve göz bebeklerimde anam ağladı sonra. Anam hep ağladı. Dinmedi gözyaşları. Acıya, kedere, sevince, neşeye hep ağladı anam. Savaş gören çocuklara, itilip kakılanlara, evsiz, işsiz, açsız, ekmeksiz kalanlara, soysuza kananlara, yüreği yananlara, kahpece kurşunlananlara, yazıp da çizemeyenlere, düşünüp de söyleyemeyenlere, yoksulluğu bölenlere, yıldız gibi sönenlere, inadına, inadına ölenlere hep ağladı anam. Anam ağladıkça ağladı. Lanetler yağdırdı ağlatanlara, yine ağladı. Gebe kaldı alçak tansiyona. Gülsün çocuklarımız, öldürülmesin dedi, ağladı. Taşıyamadı bu ağır yükü Anadolu kokan yüreği. Yenik düştü hayata. Ağlayamadı. Hasret gitti çocuklarının gülüşüne. Ağlattı. Bu kez, bu kez anamın göz bebeklerinde çocuklar ağladı. Ben ağladım. Ben ağladım.